Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Edip Gayrimenkul Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi arkadaşlar otuz bir altmış iki bölgesi altı Mayıs iki bin yirmi dörtteki yapmış olduğu yüksek bölgesi, aşağıdaki gap bölgesi varmış. Haftalıkta da burada belli. on dokuz altmış beş bölgesi. Bakın buradaki öncelik olarak haftalık, haftalıktaki gap bölgesi geçtiğimiz son üçüncü haftada yani Eylül'ün dokuzunda almış olduğu bir gap bölgesi var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aşağıdan bir trend alalım bakalım bize nereyi verecek. Bu da bizim aşağıda buradaki trende bağlı bir şekilde hareket ettiğinde bize on sekiz onlara kadar hala geri çekilebileceğini bizlere gösteriyor arkadaşlar. R S I'ye baktığımızda haftalıkta elli yetmiş altı ve şu anda kesme noktasına kadar gelmiş, fakat burada da bir yataya tekrar bağladığını görebiliyoruz. M A C D tarafında ise bakın şöyle aşırı satımlardan sonra bir satışlarda bir geri çekilmenin de olduğunu görebiliyoruz. Geçelim günlüğe. <clears throat> Şimdi günlükte R S I elli altı on sekiz, bakın yukarı yönlü, burada da bir çıkış trendi mevcut arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bizim çıkış trendimizin takılmış olduğu, bugünkü yapmış olduğu bölgede şöyle bir bakalım. Bu da yirmi iki on günlükteki bizim direnç bölgemiz. Yukarıda da zaten bir gap varmış. Bakın şu bölge arkadaşlar kaçmış? yirmi üç sıfır ikide bir gap varmış ve geçtiğimiz günlerde de yirmi iki doksana kadar geldiğini görebiliyoruz. Şu an için eğer çıkış trendinin üstünde kalır ise yirmi iki onun üzerinde yukarı yönlü günlükteki yapabileceği hareketi bakın şurası arkadaşlar. Ben size en yakın dirençleri gösteriyorum. O da bizim karşımıza yirmi üç on olarak çıkartıyor arkadaşlar. Eğer buradaki bizim çıkış trendimiz kırılır ise, yani yirmi bir doksanın altındaki kapanışlar gelir ise, bu da yarın itibariyle olan bir fiyat. Bunun altında tekrardan aşağı yönlü on dokuz altmış beş bölgesine kadar geri çekilebilir. Şöyle şuraya bir bakalım. Bakın yirmi iki buçuk bölgesinden bugün yirmi iki kırk dört bölgesi ve altında yirmi iki sıfır sekize kadar çekilmiş. Burada bir ufaktan bir çıkış, pardon düşen trend bizim karşımıza çıkıyor ama bizim buradaki çıkış trendimiz kırılmadığı sürece yönü yukarı olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir dört saatlikte bakalım.
Bakın dört saatlikte R S I aşağı kesmiş. Burada da sat sinyali vermiş ve dört saatlik grafikte de yeni bir düşüş trendi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir baktığımızda burada da bir düşüş trendi var. Tabii ki önemli olan bunun yukarı yönlü kırılması. Eğer yukarı yönlü kırılır ise yukarıdaki yirmi üç on öncelik olarak bizim direnç bölgemiz. Evet, Edip Gayrimenkul'den bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.